Yaklaşan il meclisi seçimlerine dikkat çekmek ve Kerkük meselelerini ele almak üzere Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmenlerin önde gelen şahsiyetleriyle bir toplantı düzenledi. Toplantıda Kerkük'ün çok sayıda aydın ve tanınmış isimleri hazır bulundu. Kerkük ve Türkmenler için öneminin ele alındığı toplantıda Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, cephenin uzun zamandan beri seçimler için hazırlık yaptığını belirtti.
Bir yıl altı ayda biz hazırlık, seçim hazırlığı başlamışız. Çünkü bir siyasi müessese halkına, milletine hizmetlerin en doğal yolu seçimdeki ettiği başarıdır. Çünkü vatandaşları, insanları senden, senden hizmet, emek bekliyor. Oraya adam göndereceksen insanların, vatandaşların işleri düştüğü zaman iş yapacak. üç yüz bin seçme yakındı. Ticaret Bakanlığı ile valiliğin arasında bir yazışma neticesinde seçmen kütüğünde bir eklemeler ortaya çıkıyor. Bunun için Irak Türkmen Cephesi yapabileceği şey kanunda bu zikrolundu. Ve onun düzeltmesi için milletvekillerinden bir komisyon bunları inceleyecektir.
Vendavi seçmen kütüklerinin güncellenmesi ve seçim kartlarının alınması önemine vurgu yaptı.
Şimdi yapabileceğimiz şey bu altı ayın sürecinde en fazla insanın şu an seçmen kartı olsun. Biz bu bir iki ay içinde ricam, istirhamım, kısım, akraba, dost yakınlarımız herkes gidip müracaat etsin. Seçim güncelleme süresi devam edilir. Biz şimdi o insanı sandık başına göndermezsek ondan sonra ikna ederse özün hiçbir faydası yok. Zaten seçim kartı yoktur. Müesseseler, Irak Türkmen Cephesi, adaylar, herkes geçsin kapı kapı, sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy dolansın, o seçmeni kanaat etsin, oynasın.
Toplantıya katılan önde gelen Türkmen şahsiyetler bu gibi toplantıların önemine vurgu yaptı.
O destek çıxdıq o işlərə ki, birliğe, beraberliğe fərq bilmədən e, ne, neler olup neler olmayıp bundan evvel zaten ger, gerimize atağın, öge baxağın, e, aynı zamanda da gençlere bir güc verağın. E, o millette ki yevli kırılıptı, bazı e, anlaşmaları tamam değildi. Onları da aynen meydana getirdik. O meselelerde de konuştuk.
Bu toplantıya biz de katıldık. Seçimden tarafadı. Ee, Sayın Başkan, il başkanı ve yardımcısı bunlar bizi davet etti. Biz de çok teşekkür ederiz. Ve biz bir köylü olarak hepsimiz gerek ve buna katılak ve orada gençlerimize, yeni gençleri hepsini diagnozlarını hasan onlar on sekizi geçtiler ömürleri. Koyak bunları hepsine teşvik ederin, geçsinler bunlar katılsınlar.
Seçime.
İl başkanının daveti üzerine. Çok buna milletimiz bu seçim yaxınında çok ihtiyacı. Yani bir istibane bize verildi. Biz o istibaneye göre hepsi sorumlara cevap verdik. Yani hakikaten inşallah biz bu seçim mecalis muhafazat malı mahalli inşallah sürümüz yani seçime fazla gitmemiz olur bu istibanelere göre.